Ceren Hanım merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Bizler İstanbul Medipol Üniversitesi Psikoloji Bölüm öğrencileri olarak bölüm dergimiz Psikopol'de deprem özelinde bilgi ve değer oluşturmayı umuyoruz. Bu bağlamda bize vakit ayıracağınız ve kıymetli bilgilerinizi bizimle paylaşacağınız için çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Ceren Kurtay, klinik psikoloğum. Avrupa Akredite E M D R terapistiyim. E M D R yani travmayla çalışan bir ekol. Uzun zamandır E M D R ile çalışıyorum. Aynı zamanda Aşk Olsun ve Şifa Olsun kitaplarının yazarıyım. Bugün sizinle birlikte olmaktan mutluyum.
Depremi doğrudan ve dolaylı olarak yaşayanların duygu ve tepkileri değerlendirildiğinde bizler şu an ne yaşıyoruz?
Bir travma bakış açısıyla baktığımızda bunun bir travma olduğunu söyleyebilirim. Travmayı aslında baş etme becerilerimizin üstündeki bütün olaylar olarak tanımlayabiliriz. Bu süreçte toplumsal olarak hesaplamadığımız, önceden öngöremediğimiz, tahmin edebildiğimizin çok üstünde kayıplar yaşadığımız, öngörümüzün çok üstünde çok büyük bir olay. Dolayısıyla bunu bir toplumsal travma olarak ele alıyoruz biz. Depremi orada yaşamış kişiler birinci derecede o travmadan etkilenen kişiler. Bu kişilerde travmanın birincil izleri dediğimiz önce şok, bazı kişilerde donma şeklinde kendini gösteren o şok evresi ve sonrasında da travma sonrası stres bozukluğunda gözlemlediğimiz dikkat dağınıklıkları, hafıza sorunları, odaklanma güçlükleri, flashback dediğimiz aynı görüntünün tekrar ve tekrar göz önüne gelmesi, korkular, kaygılar, kaçınmalar gibi bir takım semptomlar bekliyoruz. İkinci travmada da aslında benzer semptomları normal kabul edebiliriz. İkinci travma ise depremi uzaktan görerek, duyarak, haberleri takip ederek yaşamış kişiler. Tabii bu Türkiye koşullarında çok fazla uzaktan takiple mümkün olan bir durum değil. Çünkü burası bir deprem ülkesi. Deprem ülkesi olunca depremi yaşamamış olsanız da yaşama ihtimalinizle ilgili bir tetiklenme söz konusu oluyor. Dolayısıyla depremle ilgili hepimizin psikolojik bir bagajı vardı zaten. O açıldığında ikincil travma olarak şahit olmanın da etkisi arttı. Dolayısıyla yakından yaşayanlar, depremi o bölgede yaşayan kişiler ve uzaktan şahit olan kişiler için benzer semptomlar görebiliriz. Burada bu semptomların az önce saydığım kaçma, kaçınma, dikkat dağınıklığı, hafıza sorunları, ilişkilerde zorluklar, öğrenme güçlüğü, eskiden çok kolay yapabildikleri şeyleri yaparken zorlanma ya da korku ve kaygı ile ilgili fiziksel tetiklenmeler, kalpte çarpıntı, sırtta terleme, ellerde titreme gibi fiziksel semptomların görülmesi bu süreçte hem normal kabul ettiğimiz hem de beklediğimiz durumlar. Fakat kişinin psikolojik altyapısına göre bu semptomların çok fazla olması ya da daha az, daha baş edilebilir nicelikte, nitelikte olması mümkün.
Akut dönemde travmaya bağlı kaygı tepkilerimiz nelerdir ve bunlarla başa çıkmak için ne yapabiliriz?
Şu anda o travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz hikayenin aslında biraz travmanın içinde olduğumuz sürecindeyiz. Çünkü hala enkazlar tamamen kaldırılmadı. Hala tam olarak biz ne kaybettik bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla buradan biraz çıktıktan sonra bu bahsettiğiniz travma sonrasındaki kaygı ve korkuyla ilişkili semptomlar belirginleşecektir.
Az önce saydığım gibi bunlardan bir kısmı psikolojik, bir kısmı odaklanmayla ilgili, bir kısmı da bedensel semptomlar olacak. Bu bedensel semptomlar kişinin hastaymış gibi hissetmesine sebep olacak kadar ağır ve yoğun olabilir. Travmanın dışında meydana gelse bu fiziksel semptomlar, bunu daha fiziksel hastalıklar şeklinde ele almak uygun düşecekken şu anda bu duruma verilen normal tepkiler olarak değerlendirebiliriz. Ama bu saydığım titreme, terleme, uykusuzluk, kalp çarpıntısı gibi fiziksel semptomların çok yoğun olması durumunda kişiler yine destek almalılar. Burada sınırı neye göre belirleyeceğiz? Hangi seviyeden sonra kişi bir hekime ya da bir psikoterapiste başvurmalı? Aslında kişinin kendi baş etme haline ve hayatına devam edebilme gücüne göre karar vermesi gerekiyor. Biz toplum olarak çok büyük bir şey olmadan hekime ya da psikoterapiste başvurmayabiliyoruz. O yüzden bu dönem aslında toplumsal olarak bireysel şefkatin en önemli olduğu dönemlerden biri. O yüzden lütfen kişiler yardım ve destek kanallarına ihtiyaç duyduklarını fark ettikleri noktada başvursunlar.
Depremi doğrudan yaşayan ve dolaylı olarak yaşayanlar var. Yardıma ihtiyacı olan insanları nasıl anlayabiliriz?
Aslında hepimizin yardıma ihtiyacı var. Bu yardımın ne olduğunu belki konuşabiliriz. Yardım illa bir psikoterapistin odasına gitmek, onunla terapi çerçevesinde iletişim kurmak demek değil. Hepimiz birbirimize nasıl olduğumuzu sorarak yardım edebiliriz. Nasılsın sorusunun gerçekten bu kadar önemli olduğu bir dönemi ben meslek hayatımda da kendi ömrümde de deneyimlemedim. Gerçekten nasıl olduğumuzu birbirimizle paylaşmaya, bunu anlatmaya çok ihtiyacımız var. İlişki iyileştirir, terapi de bu yüzden iyileştirir zaten. O temasa hepimizin çok ihtiyacı var. İlişkilerimizin kalitesi, dinamikleri, yakınlığı, destekleyici olup olmaması gibi detaylarla o ilişkilerin içinde iyileşeceğimize çok inanıyorum. Fikir vermek, tavsiye vermek Türk insanının çok fazla ve kontrolsüz bir şekilde yaptığı bir durum. O yüzden bizden tavsiye istemeyen insanlara tavsiye vermeden sadece duygularını dinlemeye alan açarak onlarla iletişim kurabiliriz. Özellikle depremi yaşamış kişilerin ne yaşadığını merak ediyoruz. Dolayısıyla burada merakın iletişimi zorlaştıran bir katalizör olması durumuna dikkat etmek lazım. Merak etmeyelim mümkünse. Duygusunu merak edelim, onu gözetelim ama neler olduğuyla ilgili, olaylarla ilgili merakımızı bir süre kenara koyabilelim. O yüzden ne yaşadığını değil, ne hissettiğini, neler olduğunu değil, şu anda neler olduğunu duyumsamaya ve önemsemeye odaklandığımız ilişkiler kurarsak herkes herkese yardımcı olmuş olur.
Acılardan ve travmalardan kaçmak mümkün olmayabilir. Burada psikolojik sağlamlık bize yardımcı olabilir diye düşünüyoruz. Psikolojik sağlamlık için neler yapabiliriz?
Psikolojik sağlamlık aslında anne karnında başlayan bir süreç. Çocuğun nasıl bir anneyle bağ kurduğuyla başlayan, aslında psikolojik kaynaklarının tamamı, çözüm becerileri, ilişki kurma biçimleri, bağlanma şekilleri gibi psikolojik gücü belirleyen önemli etkenler var. Bir çocuk dünyaya geldiğinde etrafındaki yetişkinlerin sorunlarla nasıl baş ettiğini izler. Bir Konuya nasıl tepki verdiğine bakar. Dolayısıyla kendi tepkilerini ve çözüm becerilerini ona göre konumlandırır. Psikolojik sağlamlık yetişkin olmaya varana kadar o uzun yolda çevrenizdeki rehberlerinizle kazanacağınız bir güç. Tabii bir yetişkinsiniz ve psikolojik olarak çok da sağlam değilsiniz. Diyelim ki böyle bir durumda yapılabilecek hiçbir şey kalmadı mı? Tabii ki hiçbir zaman geç değil. Zaten öyle olsaydı biz terapistler olarak sadece çocuklarla çalışırdık ama her yaştan kişiyle kendi psikolojik sağlamlığını, ilişkilerini, hayatının daha iyi bir versiyonunu çalışabiliyoruz. Peki bir yetişkinin psikolojik sağlamlığını iyileştirmek, güçlendirmek için ne yapması gerekiyor? Bu dönemi baz alırsak kaynaklar dediğimiz şeye erişim çok önemli. Kaynakları kişinin baş etmekle ilgili zor zamanlarda ya da iyi hissetmek için ona iyi gelen tüm şeylerin bütünü olarak değerlendirebiliriz. Hobiler, ilişkiler, kendine ayırdığı vakit, kendiyle olan ilişkisi, bedeniyle kurduğu ilişki, sağlıklı beslenmesi bunlardan bazıları. Bu konularda kaynaklarına erişim konusunda güçlü kişilerin psikolojik sağlamlığı, psikolojik bağışıklığı çok daha güçlü olacaktır. Bu süreçten de çok daha kolay çıkacaktır. Bu noktada kendi kaynaklarını belirlemek ve kullanmakla ilgili zorluk yaşayan kişiler varsa onların da bu konuda onlara yol arkadaşlığı yapacak bir terapistle buluşmaları bu kısmı güçlendirici bir etki olabilir.
Normalize olmak ile duyarsızlaşmak arasındaki fark nedir? Nasıl normalize olabiliriz?
Bir kere normal nedir? İsterseniz önce onu konuşalım. Normali biz var olan duruma, o günün şartlarına göre değerlendirmemiz gerekiyor. Az önce saydığım bazı şeylerin fiziksel hastalık olarak kabul edilebileceği bir dönem, çok yakın bir geçmişte, bundan birkaç hafta öncesinde, öyle bir dönemde bu fiziksel zorluklar ya da psikolojik zorluklardan konuşuyor olsaydık bunu bir tanı grubuna yerleştirmek gerekirdi. Ama bugün için biraz uykusuz kalmak, biraz iştahsız olmak, zaman zaman kalpte çarpıntı hissetmek, telaşlı hissetmeyi normal olarak işaretliyoruz. Duruma ve olguya özgü bir normal değerlendirmesi yapmamız lazım. Tabii normali belirlerken biz normal toplumda herhangi biri olarak etrafımızdaki insanların aynı duruma ne tepki verdiğine bakıyoruz ve kendi normal olma halimizi ona göre değerlendiriyoruz. Bir kere burası çok sağlıklı olmayabilir çünkü herkesin bu karmaşık akut kriz durumuna verdiği tepki farklı ve bu farklı tepkilerin hepsi aslında normal. Kimisi donup hiçbir şey yapamayan bir noktada bu süreci yaşıyor. İşe gidemiyor, evini temizleyemiyor, belki yemek yapamıyor, belki duş alamıyor. Kimisi daha hiçbir şey yokmuş gibi davranmanın içinde, biraz o ertelenmiş yas dediğimiz hikayenin içinde var olmaya çalışıyor. Mesela bu iki çok farklı eylemle durumu yaşayan kişiyi değerlendirdiğimizde ikisi için de normal diyebiliriz. Duyarsızlaştırma biraz daha kişilik patolojilerinde gerçekten mümkün olabilecek bir hal.
bir durum. Fakat bizim dışarıdan duyarsızlaşma olarak gördüğümüz şeyin önemli bir kısmını psikolojik bastırma olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz bizim bir olayla baş etmekle ilgili savunmalarımız oluyor. Biz bunlara psikolojik savunma yöntemleri diyoruz. Bastırma, eğer baş edebileceğinizin çok üstünde bir şeyle karşı karşıyasanız ve sizin gücünüz ona bakmaya yetmiyorsa onu bir süre kenara ayırırsınız. Görmezden gelirsiniz. Dışarıdan baktığınızda böyle bir arkadaşınızı, böyle bir dostunuzu çok umursamaz, çok duyarsız, hatta vicdansız gibi değerlendirebilirsiniz. Halbuki şu an çok yoğun bir bastırma sürecinin içinde olabilir. Dolayısıyla bu süreçte birbirimizi normal tepkilerinin bizim için normal olmayan hallerine saygı duymakla ilgili çok önemli bireysel bir görevimiz olduğunu düşünüyorum.
yirmi Şubat itibariyle okullar açıldı. Bazı öğrenciler birinci travmada depremi yaşayanlar, bazı öğrenciler de ikinci travmada depremi yaşayanlar olarak ayrılıyorlar. Bu dönemde öğrencilere nasıl yardımcı olabiliriz? Veliler öğrencilerle nasıl iletişim kurmaları gerekiyor?
Pazartesi günü uzun bir ara tatilden sonra çocuklar okula başladığında biz okulda çocukların habere maruz kalmış olanlar, depremi yaşamış olanlar ya da bu konuda daha iyi korunmuş olanlar olarak farklarını çok net görebiliyor olacağız. Bu süreçte pek çok uzman, pek çok meslektaşım özellikle haber görsellerinden çocukların uzak tutulması gerektiğini sıkça tekrar etti. Bu bazı aileler için mümkün olabildi, bazıları için mümkün olamadı. Artı okullar açıldığında zaten çocuklar birbirleriyle temas ettiklerinde o duygu alışverişini ya da depremi yaşamış bir arkadaşları varsa onunla ilgili paylaşımlardan dolayı olayın çok daha içine girecekler. Bir kere bu toplumsal bir travma. Çocukların bundan bilgi alarak etkilenmesi de onların duygusal gelişiminin aslında bir parçası. Fakat burada eğitimle ilgili bir zorluğun ortaya çıkmasından bahsetmek bence kıymetli ve hazırlıklarımızı buna göre yapmak, beklentilerimizi de buna göre şekillendirmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü travmada birincil ya da ikincil olarak ne yaşarsanız yaşayın bir beyin hasarı meydana geliyor. Bu beyin hasarı prefrontal korteksin ön beyinde bulunan, rasyonel düşünceden sorumlu olan kısmın ve şu arka bölümde yer alan hipokampüsün yavaşlamasına ve küçülmesine sebep oluyor. Hipokampüs ise öğrenme, hafıza ve empatiden sorumlu. Dolayısıyla eğitim sürecinde çocuklar bir süre eski performanslarında ve hızlarında bir öğrenme deneyimleyemeyecekler. Hafızalarında bir zorluk olması gayet beklediğimiz bir şey. Öğretmenlerin de benzer bir süreçten geçtiğini düşünürsek, bu yıl okul başarısı ile ilgili, akademik başarı ile ilgili beklentilerimizi gözden geçirmek zorundayız. Çocukların travmayla baş etmekle ilgili okuldaki ifadelerini biz daha çok yaramazlık, dersi bölme, algılamakta zorlanma, özellikle küçük yaş grubunda arkadaşıyla didişme, arkadaşının duygusunu anlamama, belki vurma ve fiziksel ifadeler olarak göreceğiz. Dolayısıyla burada ne yapmamız gerekiyor? Ailelere ve öğretmenlere düşen görev, beklediğimiz şeyin durumla az önceki normal sorunuz gibi uyumlu olup olmadığını tekrar hatırlamak, mümkün olduğunca sakin kalmak, Kızmadan, uyarılarımızı şefkatle yaparak, uzun uzun göz temasında kalarak, oyuna, paylaşıma, oyuncaklara daha çok zaman ayırarak çocukların duygusal regülasyonu için vakte ihtiyaç duyacaklarını akılda tutmak gerekiyor. Daha kısa kısa ders süreleri, yani örnek veriyorum, çocuk evde kırk dakikalık bir sürede ders çalışıyordu normalde ve bunu başarabiliyordu. Belki şu anda onu yirmi dakika yirmi dakika şeklinde ikiye bölerek kısa, biraz daha uzun molaların olduğu, biraz daha sık molaların olduğu, çocukları biraz daha o molalarda fiziksel harekete yönlendirdiğimiz, çünkü ses, nefes, hareket deriz biz. Travmayı iyileştiren üç temel sihir vardır. Çocukların hareket etmesi, ellerini, vücutlarını, bedenlerine dokunabilmeleri, koşmaları, zıplamaları, oyun oynamaları bizim için bu travmanın beyinde yaratmış olduğu hasarın tekrar tamir edilebilmesi için oldukça kıymetli.
Deprem bölgelerinde uzun bir zaman yardıma ihtiyaç olacak. Fakat aradan belli bir zaman geçtikten sonra insanlar alandan çekilmeye başlayacak. Yardımlar azalacak. Bunun önüne nasıl geçebiliriz?
Siz bu soruyu sorarken benim biraz tüylerim diken diken oldu. Umarım böyle olmaz diyerek başlamak istiyorum. Toplumsal olarak biz yoğun duygularla hareket eden ve dolayısıyla kısa vadeli aksiyon alan insanlarız. Türkiye'de çok büyük bir deprem oldu. Biz de İstanbul'da yaşayan insanlar olarak şu an tedirginiz ama kısa bir süre sonra bu tedirginliğin geçmesinden de endişe ediyorum. Tedirginliğin geçmesinden niye endişe edilir? Çünkü tedirginlik, yani kaygı aslında yol gösterici bir rehberdir. Sizi önlem aldırır. Sizi hayatta tutar aslında. Dolayısıyla bu bir şeylerin yavaş yavaş normale döndüğü, daha az haber aldığımız, daha az görüntü paylaşılan hikayede bizim de unutmaya olan ihtiyacımızdan kaynaklı o insanları ve tüm bu olanları biraz daha hikayenin arkasına, görünmeyen yerlerine koymak gibi psikolojik bir savunma geliştirebiliriz. Bunun önüne geçmenin yolu sürekli duyguları ajite etmek olmamalı. Bizim bu topraklarda bu kadar çok insan kaybetmemizin sebebi meraksızlığımız ve cehaletimiz oldu. Dolayısıyla duyguyla değil bilgiyle hareket etmek zorundayız. O insanların yardıma ihtiyaç duyma hallerini düzenli bir bilgilendirme ağı ile insanlara ulaştırmak. Belki buddy sistemi gibi birbirine eşlik edebilecek insanlar. Eskiden kardeş okullar vardı ben öğrenciyken, eminim şu anda da vardır. Belki kardeş aile sistemleri kurularak oradaki duygunun, yaşamın değişimine ve dönüşümüne ajite edilen basın yoluyla değil, gerçekten insan kanalıyla, duygu kanalıyla, olan bitene destek olma haliyle o az önce sorduğum nasılsın sorusunu sorduğunuz ve o depremi yaşamış ailelerle temas halinde kalarak aslında tüm hikayeyi uzun vadeli desteğe dönüştürebiliriz ve bunun bu ülkenin sınavı olacağını düşünüyorum. Eğer biz psikolojik destek, yakınlık, temas, ilişki, maddi kaynakların aktarımı, her türlü destek sistemini uzun yıllara yayabilirsek bu sınavı geçeceğiz. Ben Türk insanının gerçekten destek olmak, birlikte hareket etmek konusunda geçmişten getirdiği çok kıymetli becerileri olduğunu düşünüyorum. Bence bunu yapabiliriz.
Sizin bir projeniz var mı?
Ben Türkiye E M D R Derneği'nin bir üyesiyim. Bini aşkın terapist olarak Travma İyileştirme Grubu bünyesinde çalışmalara başladık.
Çeşitli eğitimler alıyoruz, eğitimler veriyoruz. Bu eğitimlerin verilme sürecinin tamamı ücretsiz. Nisan ayı itibariyle sahaya gidecek terapistler olarak görevlendirme bekliyoruz. Ben arama kurtarma ekibi ve depremden etkilenmiş kişilerle çalışmaya başladım. Tüm bu çalışmalar ücretsiz gerçekleşiyor. Meslek hayatımda bir travma terapisti olarak bana daha çok ihtiyaç duyulan bir dönem deneyimlemedim. O yüzden bu süreçte kendi mesai saatimin önemli bir kısmını bu gönüllü projelere ve çalışmalara ayırıyorum. Ve bir işe yarar hissetmek de bana, şahsıma hem terapist olarak hem de depremden görece çekinen biri olarak, çünkü ben de deprem kaygıları olan, kendi yaşadığı bina ile ilgili, çocukları ile ilgili endişeleri olan bir anneyim aynı zamanda. Ama iyi insan olmak, iyilik yapmak, mesleğini iyi yapmaktan geçiyor. Dolayısıyla bunun bu topraklar için çok önemli olduğunu öğrenmemiz gereken önemli bir sınav veriyoruz. Kendi yaptıklarım, içinde bulunduğum projeler bana hem gurur veriyor, hem işe yarar hissettiriyor, hem de çözümün bir parçası olarak duygularımı regüle ediyor.
Katkılarınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir röportajdı, çok keyifli sorulardı. Umarım dinleyenler için de faydalı olmuştur. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.